Hanno votato sì quattrocentocinquantatré, hanno votato no centocinquantatré.
İtalya'da Enrico Letta başbakanlığında kurulan geniş tabanlı koalisyon hükümeti parlamentonun alt kanadı Temsilciler Meclisi'nden güven oyu aldı.
La Camera approva.
Ülkede şubat ayındaki seçimlerden beri süren siyasi kilitlenmeye son veren yeni kabine bugünse parlamentonun üst kanadı Senato'da güven oyu arayacak. Dün Temsilciler Meclisi Genel Kurulu'ndaki oylama öncesi bir konuşma yapan kırk altı yaşındaki Letta, hükümet programına ilişkin önemli ipuçları verdi.
È la questione che sarà la prima priorità del mio governo, la questione del lavoro.
İşsizlik hükümetimin gündemindeki en öncelikli konu olacak şeklinde konuşan Letta, yoksulluk kabusundan ancak istihdam yaratarak, sosyal adaletsizliğin üstesinden gelip refahı artırarak çıkabilir ve büyüme yoluna girebiliriz dedi.
Solo col lavoro si può uscire da questo incubo di impoverimento e imboccare la via di una crescita non più Una volta a superare le ingiustizie e riportare dignità e benessere.
Konuşmasında İtalya'nın ciddi bir ekonomik sorunla karşı karşıya olduğunu da belirten Başbakan Letta, ayrıca ülkenin yeni bir büyüme planına gereksinim duyduğunu ifade etti. İtalya'da hükümet krizinin aşılması ve yeni başbakanın ilk konuşmasında büyümeye vurgu yapması piyasalarda olumlu karşılandı. İtalyan borsası günü artışla tamamladı. İtalya hazinesinin beş ve on yıl vadeli tahvil ihalesinde ise son üç yıldır en düşük faiz seviyeleri görüldü. on yıl vadeli İtalyan tahvillerinin faizi yüzde üç virgül doksan üçe geriledi.